Herkese merhabalar arkadaşlar. Normalde bu videonun, yani Miniş Koleksiyonu videosunun çekimleri tamamlanmıştı. Ama videonun kötü olduğunu düşündüğüm için videoyu tekrardan çekmeye karar verdim. Ayrıca yani belki söylemişimdir ama Minişler Karne Günü videosundan önce size böyle sürpriz bir video olsun istedim. İnşallah ben de bu sene takdir alırım. Bu arada takdir demişken ne alaka bilmiyorum ama çoğu minişimin e, hiç ismi yok. Bu yüzden siz yorumlarda ismi olmayan minişlerime önerirseniz sevinirim isim. Neyse o zaman başlayalım. İlk önce büyük boylardan başlıyorum. Birincisi ben, ismim Tatlı. E, L P S Tatlı'nın kanal minişiyim. Görüyorsunuz. Yani şöyle diyeyim. Tatlı ismim ve köpek minişiyim. Tüylü köpek miniş. Bunu da kenara koyalım. X Star sanırım gergedan miniş. Ecem balık miniş. Kurdele kedi miniş. Bu arada dolu büyük minişim olduğu için bu arkadakileri kaldırıyorum. Limon kedi miniş ama short hair cat. Nane kaplumbağa miniş. Tomurcuk deniz atı miniş. Portakal at miniş. Mandalina yılan miniş. Muruş ahtapot miniş. Beren kedi miniş. Boncuk köpek miniş. Luna lama miniş. Benekli köpek miniş. Ama Dalmaçya köpeği aynı zamanda ilk minişim. Kanat ıı, martı miniş sanırsam ama birazcık pelikana da benziyor. Ama ben martı miniş diyeceğim. Yusufçuk miniş ama bunun adı yok. Kahve kulak köpek miniş. Bu da ilk sahte minişlerimden bir tanesi. Burası birleşik. Zaten sahte. Sevgi köpek miniş ama bu minişi çok seviyorum çünkü arkadaşlar görüyorsunuz değişik bir miniş. Hani mesela köpek minişlerden genelde böyle olmuyor da genelde hani mesela böyle oluyor ya, işte bunda böyle hani daha değişik bir tarzı var. O yüzden ben bunu çok seviyorum.
Aynı, aynı zamanda bunun bir kardeşi de var. Şimdi gösteriyorum onu da. Sevgoş köpek miniş. Aynı zamanda az önce gösterdiğim minişin çakma kardeşi. Bu miniş de çok güzel bir miniş. Ama bu minişi almamın sebebi arkadaşlar, onun kardeşi olsun diye değil arkadaşlar. Bu minişin üstünde zaten hem setten çıkmıştı. Bu minişin üstünde böyle güzel desenler var. Netlemiyor. Net dese ha, evet sanırım net dedi. Net demedi ama evet görüyorsunuz güzel desenler var üstünde. Ee, burnunun üstünde kelebek var. Ee, bu kafasında da böyle yeşil bir şey var. Aynı zamanda da kulağında bir tane kulağında pembe bir şey var. Diğer kulağında da yeşil bir şey var. Çok güzel bir miniş. Bunu da zaten videolarımda görürsünüz. Ama en çok hangisini görürsünüz derseniz bunu arkadaşlar, şunu, şunu. Bunu da çok beğendim. Zaten göz rengi falan da çok güzel bunun. Patilerinin rengi olsun. Şuradaki kalp deseni. Aynı zamanda şu pullar falan. Aynı zamanda şuradaki desen falan. İkisi de çok güzel minişler. Görüyorsunuz böyle. Ben çok beğeniyorum. Tabii ki de hangisi derseniz tabii ki de bu. Ama sizin kararınız. Belki siz bunu bile diyebilirsiniz. Ama muhtemelen çoğunuz bu demiştir. Neyse devam edelim. Güneş hamster miniş. Parıltı kedi miniş. Ama arkadaşlar ben bunu genelde anne rolünde oynatacağım. Yani muhtemelen bunu hiçbir videomda hani mesela genç rolünde görmezsiniz. Yani bilmiyorum. Ben anneye benzetiyorum. Zaten insanlar da bu tür işleri anne olarak kullanıyor. Ben de anne olarak kullanacağım. Belki birkaç videomda genç olarak kullanırım. Onu da tam emin değilim. Bilmiş. Bu ne minişi tam anlamadım. Anlaşılmıyor. Çok, bir şeydi ya. Tuğkan mıydı neydi? Ona benziyor azıcık ama tam anlamadım. Tuğkan sanırım. Kabuk kaplumbağa miniş. Bunu da muhtemelen yaş, yaşlı rolünde görürsünüz. İsmi olmayan kaplumbağa miniş. Maviş kaplumbağa miniş. Papatya köpek miniş. Ben iki bin on beşte bunu gıcık kız olarak oynatıyordum. Lale gelincik miniş. Pati köpek miniş. Deli susamuru miniş. Niye ismi Deli onu da ben bilmiyorum. Uzun kulak tavşan miniş. Yüzgeç balık miniş. İsmi olmayan köpek miniş. Kahve sincap miniş. Diken kirpi miniş. Pembiş tavşan miniş. Kızıl köpek miniş.
Renkli ama ne olduğu anlaşılmıyor. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Hmm, bunun ismi Çan Çon Çin ama saçma bir ismi var. O zaman şöyle diyelim: Çan Çon Çin kedi miniş. Sparkle ayı miniş, aynı zamanda üçüncü kanal minişim. Bayan Mırr kedi miniş. Mırr'ı da şeyden, kedilerin mırlamasından esinlendim. Gentleman köpek miniş. Adı olmayan ceylan miniş. Çiçek arı miniş. Alex köpek miniş. Sude ayı miniş. Elif kedi miniş. Ne olduğunu bilmiyorum. Adını da koymadım. Öyle saçma sapan bir miniş. Candy yarasa miniş. Şeker hamster miniş. Pamuk gelincik miniş. Ve son olarak kumsal hamster miniş. Aynı zamanda ismini bulamadığım bu minişe deniz demek istiyorum. O zaman orta boy minişlere geçelim. Bal ayı miniş. Dişli fok balığı miniş. Sevimli fok balığı, fok balığı miniş. Panter sanırsam rakun miniş. Menekşe kuzu miniş. Zambak hmm, kuş miniş. Ayşe at miniş. Maviş Yusufçuk miniş. Kitty kedi miniş. Nisa gelincik miniş. Uçurtma kelebek miniş. Galaksi tembel hayvan miniş. Mevsim hamster miniş. Eylül kedi miniş. Hop hop tavşan miniş. Ve ismini bulamadığım miniş. Uykucu koala miniş. Tembel koala miniş. Aynı zamanda uykucunun kardeşi. Zıp zıp kurbağa miniş. Kırmızı gül köpek miniş. Kuyruk fare miniş. Peynir ne olduğunu unuttuğum miniş. Havalı kuğu miniş. Yakışıklı maymun miniş. Sarı papatya köpek miniş. Geriye küçük minişler kalıyor ama küçük minişlerin hepsini gösteremeyeceğim için sevdiğim bir adet küçük minişimi gösteriyorum size.
İsmi Ninja, yengeç miniş. Sevdiğim bir küçük minişim. Daha dolu küçük minişim var ama aralarından en sevdiğim bu sanırsam. Hmm, tamam o zaman tatlı gelsin. Arkadaşlar şu anda doksandan fazla minişimiz bulunuyor. Ve bu kadar miniş görüyorsunuz yerlere düşüyor. Gerçekten aşırı fazlalar minişler. Minişlerim çok fazla. Şu an yerde minişlerimi arıyorum. Çünkü minişlerim düştüler. Umarım bir yerlerinde bir şey olmamıştır minişlerimin. Çünkü çok feci bir tane minişimi buldum arkadaşlar. Umarım kaybolmamıştır. Bir minişim bir de. Evet. İki tanesi kayboldu bile. Arkadaşlar şu an çok zor durumdaydım. Arkadaşlar şu an hiç minişim kayıp değil sanırsam. Arkadaşlar dolu minişim var görüyorsunuz. Bunlar minişlerimin iki üç tanesi. Arkada daha dolu minişim var. Görüyorsunuz arkadaşlar. doksan dört veya doksan beş vardır herhalde. Bu, bu arada kamera titriyor, çok özür dilerim. Neyse arkadaşlar tatlı kalın, görüşürüz. Bay bay.